Bugün pazartesi akşamüstü çok teşekkür ediyorum Dilek hocama vermiş olduğu mama için. Burası ormanın iç kısmı, buraya kadar da sırtımda getirdim. Burada da arkadaşlar var. Şimdi şuradan başlayalım. Şimdi geliyorlar diğerleri de. Gelin. Afiyet olsun bakın. Kül kedisi burada. Porsuk burada. Bir de anne var. O geliyor şimdi. Ye bakalım güzelce. Sütlü ekmeğin üzerine de koydum mamadan. Onlardan da yesinler diye. Afiyet olsun bakalım arkadaşlar. Yiyin güzelce. Doyurun lütfen arkadaşlar. Karnınızı doyurun. Önünüzdeki mamaya, yemeğe konsantre olun. Lütfen. Lütfen gelin.